Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir kenar örneği yapacağız. Her, her şeye yakışan havlu kenarda yapabilirsiniz. Peçete kenarlarına, battaniye, hepsine yakışacak bir örnek yapacağım sizinle beraber şimdi. E, tığımı iki buçuk kullandım. Bebe ipini kullandım arkadaşlar. Ebrulu bir ip kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Bu da bebe ipi ebrulu. Bundan yapacağım. Şimdi beyazı denk geldi. Bakalım nasıl ilerleyecek. Şu şekilde. Şöyle önce düğüm yapalım. Şöyle iki tane zincir çekiyorum. Şöyle düğümümü yaptım. Daha sonra şuradan bakın tam köşeden şöyle başlıyorum. Şuradan başladım. Bir, iki, üç tane zincir çektim. Tam tepeye şöyle arkadaşlar bir sık iğne yapıyoruz. Köşemizi oluşturuyoruz. bir, iki, üç e, zincir çektim. Aynı yere bakın şöyle aynı yere şöyle bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Şöyle başına doluyorum. Şuradan bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü, bir, iki, daha doğrusu şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altıncı olacak şekilde şöyle batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. bir, iki, şöyle tek kanat batıyorum arkadaşlar. üç, bakın zincirime şöyle tek kanat batıyorum. dört, dört oldu. beş, şuraya bir tane daha batıyor. altı tane trabzan yaptık şu şekilde. Şöyle <clears throat> yaparak tam şöyle bağladım. Bakın arkadaşlar, şu şekil oldu. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Yine aynı oranda şöyle şu boşluğumu oluşturdum. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimi çektim. Şuradan sayan isterseniz iki, üç, dört, beş, şu altıncı olacak şekilde batıyorum. Ben baştan dört, beşinciye de batabilirsiniz. dört zincir bırakacaksınız çünkü. iki, üç, dört, beş, bakın en sonunda batınca altı. altı tane trabzanımı yaptım ve şu şekilde bağlıyorum. bir, iki, üç zincir, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın şuradan bir, şuradan sayayım bir, iki, üç, dört, beş, tam şu altıncı olacak şekilde şöyle trabzanlarımı yapıyorum. İpimi bir açayım arkadaşlar. Bir saniye bekleteceğim sizi. Bizim horozun sesi de geliyor arkadaşlar arkadan. İnşallah sizi rahatsız etmiyordur. Şimdi şöyle tamamladım burayı. Şöyle buraya bağlıyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Yine şöyle ara boşluğumu verdim. Bakın şöyle direkleri oluşturduk. Ondan sonra birazcık ben ilerleteyim arkadaşlar. Ondan sonra üstünü yapalım. Şimdi şöyle arkadaşlar, burayı örnekle yaptım. Şu kenarı normal tığlama şeklinde geldim size göstermek amaçlı. Siz de havlu kenar yapacağınız zaman kenarını bir tarafı böyle tığlayıp bir tarafı örnek yapacağınız için düşündüğüm için. Şimdi burayı tığladık, geldik buraya, bitirdik. Şöyle bakın üç zinciri çektim, şuraya şöyle bağladım. Daha sonra zincirimin içinden şöyle geçerek şu şekilde tepeye de battım arkadaşlar. Bakın şu tepeye bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şuradan tam ortaya bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve şuraya Bağlıyorum. Bakın tam tepeye geldim. Bu tepenin içine iki, üç, dört tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve şöyle pimpirik yapıyorum arkadaşlar. Tekrar başını dolayıp yuvamın içini dört tane dolduruyorum. Pardon, ipimin şey teli kaçtı. Hı. Tekrar yapalım burayı. bir, iki, üç, dört. Başına doluyorum. Şimdi buraya atlıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradaki tepeye trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve şöyle pimpiriğimi yaptım. üç, dört. Başını doluyorum ve buraya geçiyorum şimdi. Bakın örneğimiz arkadaşlar bu şekilde. Hem burayla bütünlüğü bozulmamış oldu bakın kenarının, hem de bu şekilde devam edecek. Şimdi birkaç tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim ve şöyle pimpiriğimi yapıyorum. Başını doladım ve dört tane daha dolduruyorum. Yuvanın içine dört. Başını doladım ve buraya atlıyoruz. Bütün tepeleri bu şekilde dolduruyoruz. Çok kolay ve zevkli bir yapılan bir örnek. Havlu kenarına çok yakıştırdım ben bunu. İsterseniz diğer her şeyi de yapabilirsiniz. Şöyle pimpiriğimizi de yapalım. Hep de pembe denk geldi. Bir tarafa da beyaz denk geldi. üç ipimi söylüyorum. Şimdi başını doladım. Bakın şu tepeye geldik şimdi de.
dört zincir ve pimpirik. Aynı yeri tekrar dolduruyoruz. dört tane. üç, dört. Bakın arkadaşlar şu şekil. Tekrar bir düzeltme yapayım. Ondan sonra örneğimizi göstereyim. Çok güzel bir örnek oldu. Bayıldım ben bu örneğe arkadaşlar. Daha da güzel olacak. Renklerimiz daha uyumlu olsaydı, daha denk getirebilseydim daha da hoş duracaktı. Bu şekilde yapmış olduk. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.